Gel bakalım Ahmet Muiptır Anas, otur. Gün batıyor görüyor musun? Her vakit böyle hoş bir akşam olmaz. Be koştur içkici bize içki sun. Hepsi bir arada. Gül ve söz ve saz ve sevgili çağlar boyu o hüzün. Bütün görkemiyle yeryüzü ey şans uzun bir yaşam akşamında ve ün. Onuruna her şey şu dranasın. Gözyaşı ve acı katma tek. Bir yaz evreni değil bu. Şenlik bu biraz. Bırak çalsın saz, söz bırak çağlasın. Ölüm mü kalın mı aldırmaksızın. Açarken güller duman duman son kez. <laughs>